Az önce de açılışta da söylemiştik, kadınları yakından ilgilendiren bir konuyu sizlerle paylaşacağız diye. Daha önce de sıklıkla gündeme geldi lazer epilasyonlar ve sonrasında vücutta oluşan yanıklar. Danıştay 2014 tarihinde bir adım atmıştı. Lazer epilasyon işlemlerinin güzellik uzmanları tarafından değil de hekimler tarafından yapılmasıyla ilgili bir karar almıştı. Ancak bu karara çok fazla uyulmadığı ortaya çıktı. Çünkü hala lazer epilasyon nedeniyle mağdur olan kadınlar bulunuyor. Bu konuyu 24 muhabiri Ebru Doğan araştırdı. Hem bir mağdur bulduk, lazer epilasyon mağduru bulduk, hem de İstanbul'da bu işin uzmanına ulaştık. Şimdi onlarla konuşacağız. Nasıl olmalı? Denetimler mi yetersiz? Merdiven altı güzellik merkezleri mi var, yoksa özel hastaneler mi bu konuda yetersiz kalıyor? Tüm bunların yanıtları için hemen sözü Ebru Doğan'a bırakalım.
Aslında konu oldukça karışık çünkü bu iş şu anda 108 bin esnafın işinden olmasına yol açabilecek bir karar aslında. Bu kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan da takip ediyor ve biz bu kararı şu anda çok yönlü olarak konuşacağız. Merdiven altı yapanlar var, özel hastanelerde doktorlar tarafından yapılması gerekirken orada o işte hiç alakası olmayan kişiler tarafından yapılıyor bu işlemler ve daha sonra mağduriyetler yaşanıyor. Ben çok fazla sözü uzatmayacağım çünkü çok fazla yayın konuğum var. Hepsine mikrofonu uzatmak istiyorum. İlk olarak güzellik uzmanları ve güzellik salonları işletmecileri Esnaf Odası Başkanı Ayşe Aydın'a soracağım. Nedir bu mesele?
Güzellik uzmanlığı mesleği içinde olan bir hizmettir, epilasyon hizmeti. Ve biz esnaf sanatkarız. Esnaf sanatkarlar olarak da kendi iş yerlerimiz var. Federasyonumuza bağlı 108 bin iş yeri var. Ticaret odalarında sayacak olacaksak 300 bine yakın esnaf şu anda işsizlikle yüz yüze. Yanında çalışanlar, baktıkları ailelerle birlikte bu 1,5 milyon insan şu anda işsizlik ordusuna katılacak. Ancak şöyle bir durum var. Bu epilasyon hizmetinin eğitimini sadece bizler alıyoruz. 36 yıllık yaptığım bir meslek. Bana yapamazsınız dediği mesleği şu anda alışveriş merkezlerinde ev kadınlarına satılıyor. Ben meslek eğitim merkezlerinden 5 yıl kalfalık, 6 yıl ustalıkla belgemi aldım. Meslek liselerimiz, üniversitelerimiz var. Birazdan soracaksınız kendine, üniversitemiz var. Yani sokaktan biz kalkıp da peynir ekmek gibi almıyoruz bu belgeleri. Eğitimlerini alarak alıyoruz. Doğal olarak da bu hizmet bizim işimiz. Hastanelere baktığımız zaman da şöyle bir durum var. Çıkın İstanbul'da, Türkiye'de herhangi bir özel sağlık kuruluşuna, maalesef sağlık kuruluşu değil, hepsi güzellik salonu, ağda manikür, pedikür, makyaj, hatta makyaj eğitimi.
Ataşehir tarafında geçen elime bir broşür ulaştı. Kese köpük spa. Ya o zaman ben diyorum ki eğer bütün mesleklerimize soyunacaksa bu özel sağlık kuruluşları, o zaman acillerde biz mi bekleyeceğiz, çok merak ediyorum. Ülkemin doktora, hekimlere ihtiyacı var, dermatoloğa, plastik cerraha ihtiyacı var.
Sağlık Bakanı'nın da bu yönde bir açıklaması olmuştu hatırlarsanız.
Evet, Sağlık Bakanımız da bu konuda bizimle aynı görüşte. Ben demiyorum ki bu iş basit bir iş. Tabii ki basit değil. Ama bu basit olmayan epilasyon hizmetini 4 yıl lise, 4 yıl üniversite, meslek eğitim merkezlerinde de 11 yıl çalışmışlıkla alınan belgesi sahip insanlar yapabiliyor. Doğal olarak sokaktan geçip almıyoruz biz bu belgeleri, eğitim alıyoruz. Ama şimdi özel hastanelere gidin. Biz gittik, inceledik, baktık, araştırdık. Bir tane hekim cihazın düğmesine basmasını bilmiyor. Bu cihazı epilasyon yapmasını bilmiyor. Hatta usta öğreticilere değil, üniversite mezunlarına değil, bir bakıyorum 3 aylık kursiyerler çalışıyor birçoğu.
Yani aslında bu noktada yasaya uymuyorlar, işin uzmanları yapmıyor ama doktorlar da başında durmuyor.
Durmuyor. Bu benim işim diyor. Bu iş tıbbi bir işlem diyor. Tıbbi işlemi hekim yapmak zorunda ama uygulamaya baktığınızda yine hekim görevi başında değil. Epilasyonu yapan yine bir sürü insan ama hekim yapmıyor.
O zaman şimdi hemen dönelim. Perşin Direkçi var, kendisi mağduriyet yaşadı özel bir hastanede tedavi gördükten sonra. Neler geldi başınıza?
Ben birkaç seanstır bir güzellik salonundan hizmet alıyordum. Memnundum, çok memnundum. Bir gün seansım geldi işte, gittim. Mühürlenmişti. Beni bir doktora, hani doktora yönlendirdiler. Ben de özel bir hastaneye başvurdum. Başvurmak zorunda kaldım. Çünkü doktor hizmet verecek diye düşünerek gittim. Karşıma benim çağlarımda, benim yaşlarımda bir kız çıktı. Ve bana hizmet verdi. Hizmet verirken de beni yaktı. Şöyle raporumu isterseniz size göstereyim.
Daha sonra yanık tedavisi gördünüz.
Tedavisi gördüm. 2 hafta falan yürümedim bayağı bir. Böyle yani güzellik salonları kapatılmasın. Yani.
Teşekkür ederiz. Şimdi hocamıza soracağız bunu. Kimin yapması gerekiyor hocam? Doktor Nedim Selim'e soracağız hemen. Şimdi bu işin uzmanı kim?
Şöyle yani epilasyon işi aslında bir tıbbi bir işlem değildir. Tabii ki şimdi bir kargaşa var ortalıkta. Bir kere IPL sistemleri bir lazer cihazı değil ve bunların yurt dışında, Avrupa'da ve dünyada her yerde kozmetikle çalışan, yani güzellik uzmanları, yani eğitim almış uzmanlar tarafından yapılması uygun görülüyor. Ama büyük sistemler, hani lazer dediğimiz cihazlar zaten tedavide kullanılıyor. Yani leke tedavisi, cilt hastalıkları ile ilgili, hatta ve hatta bunu aslında dermatoloji tarafından değerlendirmeli sadece diye düşünüyorum ben.
Ama
Şimdi Ayşe Aydın da bahsetti, merdiven altında bunlar işte sokak kenarlarında, köşelerinde yapılan işler olarak bunlar insanların başına çok ciddi sağlık sorunları getirebilir. Perçin Dilekçi'de de gördük, yanık tedavisi görmüş kendisi.
şimdi merdiven altı o ayrı bir konu. Bu hukuki bir işlem. Herkes her şeyi merdiven altı yapabilir. Yani hastane bir hekim de
O derece. Şimdi şöyle düşünün, özel hastanede bu iş yapılıyor ama uzmanları tarafından yapılmıyor. Keza merdiven altındakiler de elini kolunu sallayan yapabilir o zaman bunu. Denetimler tabii ki var, tabii ki oluyor.
yapabilir ama amaç bu.
Bunun önüne geçmek gerekiyor. Peki hemen ben çok kısa olarak da Leyla Cesaret'e dönmek istiyorum. Program başkanı, öğretim görevlisi bu işin eğitimini veriyor okullarda.
Evet, İstanbul Aydın Üniversitesi Program Başkanı Leyla Cesaret. Bizler eğitimi 2 yıl toplamda 4 dönem olarak veriyoruz. Mesleki anatomiden tutun epilasyon da bunun içinde. Öğrencilerimiz tam donanım olarak mezun oluyorlar ve sektörün kalitesini ve seviyesini arttırmak üzere biz bu alanda yetiştiriyoruz ve epilasyon uygulamasını yapmaya yetkin olarak mezun ediyoruz.
Siz o şekilde eğitimi verdikten sonra öğrencileriniz eğitim uzmanı olarak, güzellik uzmanı olarak iş hayatına atılıyorlar.
Güzellik uzmanı olarak evet, salon açabilirler. Birçok
Ne yapabilir güzellik uzmanı? Biz kadınlar, erkekler, herkes gidiyor artık güzellik merkezlerine ama hangi alanlarda eğitim alıyorlar? Biz kime ne yaptırmalıyız?
hangi alanda eğitim veriyoruz? Bir kere dediğim gibi mesleki anatomiden başlıyoruz. Epilasyon, el ayak bakımı, saç bakımı, cilt bakımı, manikür, pedikür, bunlar hepsi içine giriyor ve donanımlı olarak makyaj da dahil olmak üzere kendi aldıkları eğitim ve yetenekleri doğrultusunda da sektörde ayrılıyorlar. Kimisi hastanelerde, kimisi salonlarda, kimisi öğretmen olarak, kimisi sizin gibi kanallarda makyöz olarak çalışabiliyor. Alanımız çok geniş olduğu için de öğrencinin yeteneği doğrultusunda, çünkü bu çok önemli. Herkes de her işi yapacak değil ama yeteneği doğrultusunda saça yönelebilir, cilde veya epilasyon ağırlıklı olarak da şu anda da gündemde olduğu için salonlarda da hastanelerde de birçok yerde eğitim uygulama yapıyorlar.
Nerede olursa olsun işi uzmanına yaptırmak gerekiyor. Şimdi ben burada bir diploma görüyorum. Meslek Yüksek Okulu, burada bir saç bakımı ve güzellik hizmetleri programında 2 yıllık öğrenimini başarıyla tamamlamış bir öğrencimiz var.
Evet.
Daha doğrusu artık uzmanımız var.
Evet.
Siz eğitiminizi gördünüz. Şimdi ne olarak çalışıyorsunuz?
Ben şu anda güzellik uzmanı olarak çalışıyorum. 4 yıl lise, 2 yılda üniversitesini okudum bu bölümün. Ve şu an kapatılması söz konusu. Yani ben bu şimdi diplomayı ne yapacağım bilmiyorum. Yani bu işi doktorlar mı yapmalı, güzellik uzmanları mı yapmalı? İşini hak eden yapsın bence. Herkes kendi işini yapsın.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi bir de esnafımız var. Kendisi de güzellik merkeziniz var.
Evet, ben yıllardan beri bu sektöre hizmet vermiş bir güzellik uzmanı ve esnaf ve sanatkar olarak çok mağduriyet yaşadığımızı söylemek istiyorum ve buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Lütfen kadın esnafın sesini duyun. Lütfen özellikle bizim sesimizi duyun. Çünkü 108 bin esnaf ve sanatkar şu an kepenk kapatıyor ve mesleğimiz yapılmadığından dolayı şu an 108 bin esnaf zor durumda, mağdur durumda.
Benim isteğim, dileğim bizim meslek alanımız olan güzellik meslek içerimizde olan epilasyonun bize hak olarak, hakkımız olarak geri verilmesi.
Şimdi ben tekrar Esnaf Odası Başkanı Ayşe Aydın'a dönmek istiyorum. Sizin bu konuda daha önce Cumhurbaşkanı'yla da bir görüşmeniz olmuştu zannedersem. Kendisi Danıştay kararı geldi 2014'te ama daha sonrasında bu konuyla ilgileneceğini söyledi. Buradaki süreç nasıl işliyor, ne durumda?
Şöyle söyleyeyim, Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun, ayaküstü de olsa bana 5-10 dakikasını ayırdı. Olayı duyduğunda gerçekten üzüldü. 108 bin esnaf kapatılamaz dedi. Sayın Vekilimiz Öznur Çalık'a direktif verdi. Bir an önce bunu masaya yatırın, birbirinize irtibatta olun dedi. Acı olan bir şey söyleyeceğim. Hemen arkasından ülkemiz acı bir gece yaşadı 15 Temmuz'da. Ve biz bu darbe girişimi yüzünden bu girişimlerimiz yarım kaldı. Bir nevi bağlar koptu. Tekrardan müracaatlarda bulunduk. Bana en acı gelen şeyi söyleyeyim. Bir üyemiz 15 Temmuz gecesinde abisinin cenazesini morglarda ararken ve şehidimizi bulmaya çalışırken üyemiz beni aradı ve benim dedi iş yerim mühürlenmiş.
16 Temmuz sabahında.
Evet, 16 Temmuz sabahı. Ben seslenmek istiyorum belediyelere. Ya bizim ülkemiz o gece çok basit bir şey mi atlattı? Sabahın köründe bir iş yerini mühürleyecek kadar normal bir dünyada mıydık? Normal bir Türkiye'de miydik? Bu kadar mı acımasızsınız diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Mağduriyet oldukça büyük aslında çünkü bu işi güzellik uzmanlarının yapması gerekiyor. Özel hastanelerde yapılıyor, merdiven altlarında yapılıyor ancak orada tabii ki işin uzmanları tarafından yapılmıyor ve birçok kişi de bu nedenle mağduriyet yaşıyor. Bu konu ilerleyen günlerde güzellik uzmanları ve güzellik salonları işletmecileri Esnaf Odası Başkanı Ayşe Aydın tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüşülecek. Biz de umuyoruz ki 108 bin esnafın mağduriyet yaşamaması için bu konu bir an önce çözümlenir diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Devam ediyor editörden.